Hemen o şeyden sonra yumurta, soğanlı yumurtadan sonra tabii onun özelliğini anlatmıştık.
Soğanlı yumurtada kaldık, evet.
Siz güzel söylediniz. Dediniz ki işte çiğ kalırsa da iyi olmaz. Karbon olursa da yaramaz. Onun için en güzel yapan ödüllendirilirdi yine sultan tarafından. Bu arada bir başka bir özellik Osmanlı mutfağında iftardan sonra sultana, başvezire, diğer vezirlere ve yüksek rütbeli devlet adamlarına yapılmak üzere, sunulmak üzere özel içecekler yapılırdı. Bunu da enteresan buldum. Ben tabii ilk defa böyle bir içecek resepisi çıktı ortaya. Bu amaç için mesela siklamen dediğimiz bizim halk dilinde tavşan kulağı, çiçek.
Neler yapıyorlar mı? Çiçek.
Yani bunlar bir yere konuyor, kaynatılıyor. İşte gül şurubu, gül suyu, çiçek suyu da ilave ediliyor ve ondan sonra bu sultana ve diğer devlet yetkililerine sunuluyor.
O zaman demek ki Kıbrıs'taki çiçek suyu kültürü Osmanlı'dan gelme bir şey.
Osmanlı'dan gelmiştir muhakkak. Yani birbirine bağlı zaten olaylar. İşte burada yalnız benim hiç bugüne kadar duymadığım bazı isimler de var. Siklameni biliyoruz. Hatta yabani siklamenler vardır ülkemizde. Buna halk lisanında tavşan kulağı diyoruz. Diğer taraftan tercüme ettiğim zaman Hint sarı sabrı dedikleri, diğer adıyla öt ağacı.
Bunu biliyor muydunuz?
Öt ağacından. Bunu ben bilmiyordum.
Tamam. Ben şimdi bu aşamada size hemen mutfağımızda çok önemli bir kaynak.
Evet. Varız.
Doğanın Şifalı Eli.
Çok. Herhalde orada vardır.
Ender Saraç kitabı. Buyurun hocam. Burada mutlaka var zaten sarı sabır olarak.
Burada mutlaka vardır ama tabii dolayısıyla bir de kalamak dedikleri güzel kokulu ağaç, Türkçesi bunun yok başka.
Şurada başka.
Diğer taraftan çok kokulu sakızlı ağaçtan yararlanıyorlar. Buna da agaloh derlermiş. Yani İngilizcesi veyahut da artık
Latince olabilir mi hocam?
Latince'ye de benzemez bu kelime aslında. Bir de akasya sakızı dediğimiz sakızdan yararlanıyorlardı. Hatta çöven otu, susam kökü ve amber çiçeği.
Çöven otu, evet.
Bunları hep beraber çiçek ve gül suyuyla karıştırıyorlar, süzüyorlar ve ondan sonra başta sultana, daha sonra vezirlere ve üst düzey makamlara, statülerine göre tabii yaldızlı, tabii bir de statülerine göre vereceksiniz, şey yapacaksınız, hizmet vereceksiniz.
Yani herkes içemiyor bunları.
Diyelim ki sultana altın yaldızlı vereceksiniz. Diğerlerine daha rütbeler düştük sonra aşağıya doğru düz bir kapta vereceksiniz. Yani sultana başka ve diğerlerine daha başka olması lazım.
Enteresan.
Yani orada bir hiyerarşik durum vardır.
Onda bile hiyerarşi uygulanan bir durum görüyorsunuz.
Orada bir <laughs> yani sultan diyelim ki dönemin sultanı altın kaplamalı bir kapta hizmet görüyor.
Diğerleri giderek o yaldızlar azalıyor ve düzleşiyor <laughs> aşağıya doğru. Yani o da neyi gösteriyor? O zamanki hiyerarşik durumu yemede dahi.
Hem hiyerarşi hem de Türk milletinin hala süren bence geleneksel bir böyle bir saygısı var.
Aslında hala evet saygısı var ve hatta biliyor musunuz bu büyükelçiliklerde gidersiniz New York Büyükelçiliğine veya Berlin Büyükelçiliğine, Türk Elçiliğinden bahsedecek olursak ve orada hakikaten farklı takımlar, farklı sofra takımları görürsünüz. O da o ülkenin gerçekten kalitesini ve kültürünü ve de misafirine verdiği değeri gösterir.
Doğru.
Bu çok önemlidir. Onun için yapılmasına yarar var diyorum. Ben hatta bir seferinde yine şeyine bağdaştırdığımız zaman Ramazan hikayeleriyle Osmanlı'nın, Osmanlı'da devlet ileri gelenleri birbirlerine de misafirlikte bulunurlardı. Yani devlet ileri gelenleri bir sefer bir başkasında, bir sefer bir başkasında veyahut da kendileri de misafir kabul ederler ve bu iftarları birlikte açarlardı. Ve yine iftardan sonra, yemeklerden sonra hediye verme usulü de vardı.
Öyleymiş, diş kirası denirmiş.
Evet, yani olacak iş değil dersiniz ama gerçekten bu da şeyi gösteriyor. Yine Türk insanının ruhunda olduğunu gösteriyor. İkram ve hediye vermek.
Şimdi de doğum günlerinde gelen çocuklara mesela veriyoruz.
Evet. Evet, evet.
Onun gibi bir şey bu da yine.
Evet ve yine Berlin'de bilmem kaç sene önceydi bir vesileyle Türk Büyükelçiliğine davet edilmiştik.
Çok güzel bir şey ama.
Ve orada hakikaten çok ihtimamlı, çok muhteşem bir sofrayla karşılaştık. Takımlar çok güzeldi. Ve de burada vurgulamak istediğim Osmanlı geleneğinin orada devam ettiğini ve yemekten hemen sonra çok güzel prolarda ikram ettiler. Ama onunla kalmadılar. Türk milletinin özelliğini yansıtan birer hediye verdiler bize.
Ne o?
Orada yabancılar da vardı. Onun için ben burada hemen Osmanlı'yı araştırdığım zaman kendi kendime dedim ki ne güzel bir gelenek şu anda büyükelçiliklerde devam ediyor.
Evet.
Başka yerlerde de devam ediyor mutlaka ama bizim bilmediğimiz yerlerde de olabilir.
Bu Osmanlılar'da hep buna Ramazan'da olana diş kirası deniyor.
Evet. Ramazan'da olan bir olay.
Eve geliyorsunuz.
Hadis kirası. Bak bu da herkes bilsin bunu.
Mesela siz bize Ramazan'da iftara geliyorsunuz.
Evet.
Yemeğinizi yiyorsunuz. Biz de size giderken bir hediye veriyoruz.
Evet.
Bunun adına da diş kirası deniyor. Bu çok bize has bir şey bu gelenek.
Bu tabii bunu da sizden öğrenmiş olduk. Evet. Güzel bir olay.
Osmanlı'ya has bir gelenek. Dünyanın hiçbir kültüründe böyle bir nezaket olamaz.
Böyle bir olamaz. Yani hem yedireceksiniz hem dönüp bu kutuyu alıp hediye edeceksiniz.
Evet.
İçinde ne varsa.
Evet.
Yani işte burada Türk insanının, evet gerçekten yani işte o buyurun kelimesi, paylaşma olayı zannedersem bizde vardır.
Hassas insanlarmış.
Yani arıyorum ben çoğu zaman ama bulamıyorum.
Yok, evet.
Diğer taraftan bu ihtimam vesaireden sonra Tabii az önce de vurgulamıştık, tekrar vurgulamakta yarar var. Türk insanının misafirine verdiği değerdir bu bence ve bu güzel bir örnektir. Hemen şeye gelelim ondan sonra, şu konuya geçelim. Teravih namazları.
Evet.
Ne işimiz var diyeceksiniz ama teravih namazları hem camilerde hem de konaklarda kılınıyordu.
Yok yok, ben hiç öyle demiyorum.
Hemen teravih namazlarından sonra da insanlar ne yapardı? Az önce ta başından söylediğim bir mesele vardı. Sohbet meraklısı insanlar kahvehanelere gider. Eğer saz şairlerini dinlemek isteyenler varsa onlar da, bu gibi insanlar da semai kahvelerine giderdi. Kukla seyretmek isteyen, işte orta oyunu, Karagöz, Hacivat, işte gölge oyunu, onlar da yine bugün bilecek İstanbul, siz de hatırlayacaksınız.
Daha eğlendirici şeylerdi.
Şehzade başında direkler arasına giderlermiş.
Direkler arası, evet.
Bunu da yeni nesile, yani bilmeyenlere de duyurmakta yarar vardır.
O şimdi yine hala İstanbul'da bu gelenekler sürüyor.
Evet.
İzlemek isteyenler olursa var direkler arası olarak yine iftar çadırları kuruluyor, hokkabazlar geliyor, çeşitli gösteriler yapıyorlar, Karagöz Hacivat gösterileri. Son derece de keyifli bir şey. Mutlaka İstanbul'a yolunuz düşerse mutlaka gitmenizi tavsiye ederiz.
Evet.
Özellikle Ramazan'da yapılan senede bir kere görebileceğiniz bir şey bu.
Evet. Yani ne güzel şehzadebaşı, güzel bir kelime. Şehzade başında direkler arasına gidersiniz ve bunları izlersiniz. Bu eğlenceler devam ederken yine başında söylediğimiz gibi sahur vaktini de mahalle bekçileri davul çalarak ve maniler söyleyerek hatırlatırdı insanlara ve bu şekilde bir gün tamamlanmış olurdu.
Ne kadar güzel gelenekler.
Ya çok güzel gelenekler ve bu yoktu. Şimdi belki de böyle bir program yapamaz her millet.
Doğru.
<laughs> Yani onun için ben diyorum yani Ramazan yalnız bir dini vecibenin işte şu dilimi değildir.
Doğru söylüyorsun.
Halen kendi ülkemizde de görüyoruz ki işte insanlar birbirini çağırırlar, misafirliğe çağırırlar. Derler ki işte iftara gelir misiniz bize? Özellikle yine dikkatimi çekti kendi ülkemizde oruç tutamayan insanlar oruç tutanları kendi evlerine davet ederler.
Evet.
Hiç olmazsa o şekilde günahlarımız varsa hesabıyla işte bağışlansın, işte bir nevi rahatlama, manevi rahatlama şeklinde oluyor.
Evet. Bir nevi rahatlama.
Bu da karşılıklı iftarların birlikte açılması bence güzel bir dayanışma örneğidir, sevgi, saygı örneğidir ve bu işte insanların individualizm dediğimiz, daha doğrusu o ferdi davranışlardan uzak durmamızı sağlar.
Evet.
Çünkü biliyorsun zaman ilerledik sonra İnsanlar tabii biraz ferdi davranmalar daha çok olur.
Çok bireyselleşiyoruz.
Bireyselleşiyor olaylar. Onun için bu bayramlar, bu Ramazanlar gerçekten biraz bizi toparlıyor galiba da ondan sonra tam dağılacağımız zaman tekrar bir Ramazan daha geliyor. <laughs> Bu da güzel bir gelenek. Onun için
Hocam ne yapsak acaba, şey mi yapsak? Böyle seslensek de yemeğini kap gel partisi gibi yemeğinizi kapın gelin bir iftar partisi mi yapsak? Ne yapsak? Çağrı mı yapsak?
aslında o da güzel, fena, fena değil o da.
Bence çok güzel bir fikir.
Yani o da güzel bir şey. Yani
Güzel bir şey olur. Bir yer tespit edip aslında yapmalı.
<laughs> ya bak, <laughs> yemek festivali gibi.
Yemek festivali gibi. Çok da hoş olur diye düşünüyorum ben.
Çok, tabii olur, gerçekten olur. Çünkü insanlar toplanıyor bir yere ve bir şeyler paylaşırsınız. Senin sevdiğin bir şeyler de gelebilir karşına. Benim size sunduğum da sizin hoşunuza gidebilir. Ve orada böyle bir rahatlama olur. Sonra birlikte yemeğin ayrı bir zevki vardır.
Evet. Evet.
Ve bereket gelir devamlı. Yani de bazı insanlar der ki ya işte sürekli birilerine ikramda bulunuyorsunuz, birilerini çağırıyorsunuz, yedirip içiriyorsunuz.
Ne güzel.
Batmıyor musunuz? Halbuki hakikaten bir bereket vardır.
Hocam batsaydım kesin ben batardım.
Siz batardınız herhalde.
Vallahi batardım ben. Ben çünkü inanılmaz yemek pişiriyorum ve paylaşmayı sevdiğimiz için yani paylaşımsız bir yemeğin ben tadının çıkabileceğini düşünemiyorum.
<laughs> Hatı. Evet. Evet.
Mümkün değil.
Yani zaten karakterimizde de zannedersem başta siz böyle yapayalnız yapamayız.
Evet. Yok ben tek başıma,
Yalnızlık çok zor. Yemeklerin zaten amacı birlikte olmaktır. Birlikte bir şeyler paylaşmaktır. Yoksa mideyi doldurmak 10 dakikada doldurursunuz. Görevinizi yaptığınız sayılır ama değil. Hem zevk alarak yemeniz lazım, hem de bir şeyler paylaşmak lazım, bir şey yudumlamak lazım. Tabii Ramazanlarda içki içilmiyor İslam kurallarına göre ama işte onun yerine Ramazan şerbetleri var, ayranlar var, her türlü şey var.
evet.
Yani içecek biraz evvel bahsettiğimiz konuda yani neler var?
Osmanlı'da evet, Osmanlı'da bakın neler varmış. Yani inanılmaz şerbetler, merbetler, siklamen çiçeğinden
Yani kim bilir ne kadar yararlı bir şeydi. Bunları herhalde burada incelemek lazım. Evet.
bile şerbet yapabildiklerine göre.
Siklamen, evet. Bir tuhaflık var gibi gelir insan için ama doğru yani bunlar yapılmış, uygulanmış. Çünkü yıllarca süren bir imparatorluğun
Değil, evet, demek ki uyguladıklarına göre var. Ama bu şerbet kültürü var zaten. Yani şerbetler
şerbet kültürü benim çocukluğumda dahi vardı Kıbrıs'ta. Bayramlarda özellikle böyle omuzda taşınan değişik böyle şu anda tam ifade edemeyeceğim böyle eğilerek bakır bir desti gibi bir şeydi.
kırmızı. Hayır, kırmızı şerbet mi?
İşte onu hatırlamıyorum ama şerbettir bu derlerdi ve böyle eğilirlerdi, dökerdilerdi şeyi, içerdi adam tası tekrar geri verirdiniz. Yani şey yoktu öyle hijyen mijen sorunu yoktu.
Türkiye'de hala ha şimdi aklıma geldi. Feshane, İstanbul'da Feshane'de yapılıyor direkler arası şenlikleri.
<laughs>
Orada hala eski gelenekler olan o şerbetleri, omuzda taşınan şerbetçiler var ve macun geleneği var.
Evet, bir omuzda taşınıyor.
Yani sopalara, bambu gibi bir kamışa, saza sarılan ağda şekeri, renkli ağda şekerleri.
Macun. Hı hı. Evet.
Asıl adı oymuş.
Evet, evet.
Ağda şekerlerine macun deniyor onlara.
Ağda şekeri.
Onlar veriliyor çocuklara, pamuk helvalar veriliyor.
Evet.
Ama en çok da şerbetler çok ilgi görüyor, onu biliyorum.
Evet, evet. Yani şerbet. Yalnız bugün dünyamızda gastronomide bir de sorbe dediğimiz, yine Türkçe'ye çevirdiğimde şerbet anlamına gelir ama farklı bir olay.
Evet.
O da meyve dondurmasıdır bir yerde.
Evet.
Çok yemek yediğiniz zaman onu arada bir ondan yemek lazım, almak lazım. Çünkü mide aksi takdirde fesata uğrar. <laughs> Fakat o zamanın şerbetleri farklıydı. Ama bu bir kültür meselesi. Bunu burada bahsetmekte yarar vardı.
Çok.
Bir de tabii ki bilemiyorum bunlara ilave edeceğimiz başka bir şey var mı ama 2. Mahmut'la ilgili bir anekdot vardır.
Evet.
Çok enteresandır. Ben bunu tesadüfen yine yabancı bir kaynaktan aldım. Tercüme ettiğiniz zaman belki farklı hadiseler çıkar. Yine şey ise onu siz bana yardımcı olursunuz.
Hırkayı Şerif gibi olur.
Hırkayı Şerif gibi olur, olabilir. Şimdi iftar, daha önce bahsettiğimiz gibi iftar saatine yakın zamanda dolaşırken bir zenginin evine, bir konağın kapısını çalıp girebilirsiniz demiştik ve orada iftara katılabilirsiniz demiştik. Şimdi koskoca padişah da tabii ki böyle bir ihtiyaç duyuyor. Ama ihtiyaç kendisi gerçekten böyle bir şeye ihtiyacı olduğu için değil, sadece değişiklik olsun diye. Ve düşünüyor, saraya kadar adı gelen, ünü şöhreti olan birisi, Darüzade Abdullah dedikleri birisi ki bu adam yine bir araştırmamda Şeyhülislam Efendi derlermiş buna. Yani o Dinayet İşleri Başkanı gibi bir şey herhalde bugünkü günümüzde.
Evet. Evet.
Ve bir de sadrazamdan sonra devletin ikinci adamı olarak da kabul edilirmiş. Darüzade Abdullah Efendi. Ve bu kişinin gerçekten bugün günümüzde gurme dediğimiz insanlar kadar bir sıfatı olduğu, iyi yiyip iyi içtiği, iyi sofra kurduğu, evinde her şeyin sultanlara layık olduğu öğreniliyor. Kimin tarafından? Padişah tarafından da, özellikle 2. Mahmut tarafından. Fakat 2. Mahmut kendi kendine herhalde her ne kadar da bir resmi görevli olmasına rağmen Darüzade Abdullah Efendi direkt olarak diyemiyor. İşte beni lütfen davet et evinize, konağınıza da orada yiyelim içelim, iftar bozalım vesaire açalım.
Doğru. Merak da ediyor.
Merak da ediyor. Bir gün iftar saatine yaklaştığı, iftarın yaklaştığı bir sırada saltanat kayıkçısına ama başka bir hikayede de arabasını hazırlamasını söylerler ama benim yabancı kaynaklardan aldığım ifadede saltanat kayıkçısına bir emirde bulunuyor. Diyor ki saltanat kayıkçısına, beni karşıya geçir. Yani Asya tarafına veya bugün Anadolu yakası dediğimiz yakaya ve orada dolaşmak isterim diyor. Ve dolaşıyor. Dolaşırken tabii biliyor olayı. Darülzade Abdullah Efendi'nin kapısının önünde duruyor ve orada çalınıyor tabii diğer yanındaki efradı tarafından ve hemen kapı çalındığı zaman ev sahipleri ne yapıyor? Hemen kapıyı açıyorlar ve koskocaman padişahı, devletlu, şevketlu dedikleri o zamanlarda karşılarında gördükleri zaman özellikle hizmetçiler, Darülzade Abdullah Efendi'nin hanımı, eşi hayret eder tabii.
Evet.
Daha doğrusu şok olur. Ve tabii içeri alırlar otomatikman. Paniklerler de çok. Fakat bu panik aslında o kadar önemli bir panik değil. Çünkü Darülzade Abdullah Efendi böyle şeylere alışkınmış. Derhal devletlu padişahı sofra hemen kurula vesaire alıyorlar ve orada sultanlara layık dediğimiz araç, gereçte yaldızlı, altın kaplamalı kaplarda mükemmel ziyafetler veriliyor.
Sofra kurula. Peki hocam o zaman sözünüzü kestim ama o zaman demek ki herkesin evinde altın kaplama bir şeyler varmış.
Estağfurullah. Şimdi bu kişi
Devlet erkanındansa mutlaka var demek ki.
devlet, bu çok önemli çünkü düşünün siz sadrazamdan sonra da ikinci adam. Demek ki çok önemli bir insan. Aynı zamanda bugünkü Diyanet İşleri Başkanı gibi bir şey tabii, Şeyhülislam.
Biraz önce, evet biraz önce dediniz ya hani herkes birbirine iftara gidiyor.
Evet evet.
Padişah çat kapı bugün bana da gelebilir.
Çat kapı tabii gelebilir, herkese gelebilir ama padişah bir de kendine hesabını yapıyor işin.
Ama
Çünkü mahcup olmak da var bu işte.
doğru.
Çünkü padişah hakikaten Osmanlı padişahları bu yapılan araştırmalarda öyle hissediyorum ki şanına layık şey bekliyor. Bir hizmet bekliyor. Eğer o hizmeti alamayacağını biliyorsa o kapıyı çalmayacağına inanıyorum ve çalmamıştır. Bana öyle geliyor.
Sanırım.
Dolayısıyla sonra Darülzade Abdullah Efendi'nin bütün şanı şöhreti, gurmeliği ve üstünlüğü bu konuda saraya kadar ulaşmış. Yani bu haberler gitmiş. Onun için Lalettayn gidip bir kapıyı çalmamıştır.
Padişahlarımız çok zekilermiş herhalde.
Çok zekidir, evet.
Ben şu pilava bir bakayım hocam müsaadenizle.
Evet, bir pilava bakınız, yine kaldığımız yerden devam ederiz.
CMT Home Store tarafından hazırlanan Birlikte Pişirelim reklamlardan sonra devam edecek.
Afiyet olsun. Afiyet olsun. Afiyet olsun. Hepinize.
Sanırım şey olmak.
Yemeği de yakmayalım yani biz. <laughs>
Ben artık bunun altını kapatıp demlenmeye bırakacağım, bir karıştırıp şöyle. Karıştıralım ki sebzeler.
Tabii. Evet.
Benim annemin teyzesi var. Annemin teyzesi der ki pilavın tam dibinde tam ortasının biraz tutması demek kıvamı tamamdır der.
Kıvam. Kıvamı tamamdı. <laughs> Evet, güzel.
Bu sanki birazcık tutuyormuş gibi ama ucundan atlattık yani.
O sizin ailede bu işi bilenler çok gerçekten.
Bizim aile hakikaten yemek konusunda iyiler.
Evet.
Özellikle et yemeklerinde, yaprak sarmalarında, baklavalarda, makarnalarda, taze makarnalar, erişteler yaparlar.
Evet. Yaprak sarma. Evet. Evet, evet.
Bizde Ramazan hazırlıkları vardır ciddi ciddi.
Evet, evet.
Tarhanalar yapılır Ramazan'dan önce.
Evet. Tabii hazır olması lazım.
Evet, erişte yapılır. Kesme makarna.
Erişte güzel bir şey, evet.
Ve sahurlarda mutlaka erişte yapılır bizde. Pişirilir yani o erişteler.
Erişteyi çok severim ben de erişteyi. Yani güzel bir şey.
Gelenekleri sürdürüyorlar hala. Evet, şimdi ikinci Mahmut'a şöyle bir şey yapalım.
Şimdi ikinci Mahmut tabii gayet memnun ve mahsus bütün hizmetlerden şu ana kadar. Gelen giden bütün yemekler, araç gereç az önce söylediğim gibi spesiyaliteler, her şey tamam. Hiç hata yok. Fakat sultanın bütün bu beklentileri doğrultusunda her şeyin mükemmel olmasına rağmen sona doğru gelindiği zaman sultan biraz huzursuz oluyor. Çünkü son bir hoşaf getiriyorlar kendisine. Böyle lalettayn, kristal olmayan bir bardak, cam bir kap ama bulutlu. İçinde hoşaf var. Ve
Merak ediyorum ben bu hikayenin sonunun ne olacak.
bunu tabii içecek adam, padişah ve alıyor, inceliyor vesaire ve tabii içiyor sonuçta. Fakat hayretler içinde kalıyor ve dayanamaz ve Darülzade Abdullah Efendi'ye diyor ki, efendi efendi diyor, her şey güzel ama anlamadığım bir şey var. Yaldızlı kaplarda hizmetler ettiniz. Her şey güzel, yemekler mükemmel, leziz, tantanalı bir sofra. Ama demiş, evinde demiş, bir kristal bardak da mı yoktu demiş. Böyle demiş, bulutlu demiş, düz bir bardakta bana hoşaf sundun demiş. Buna sana yakışır mı gibisinden bir sitemde bulunmuş. Hemen tabii Darülzade Abdullah Efendi demiş ki, Şefketli Efendimiz, bu size verdiğimiz Gerçek anlamda sizin anladığınız bir bardak değil. Bu buzdan oyulmuş bir kaptır. Niçin demiş. Eğer demiş biz size hoşafın içine soğuk kalması için buz atsaydık, hoşafın o buzlar eriyecek zaman bu şey içerisinde ve tadı kaçacak.
Tadı bozulur.
Onun için biz bunu aşçılarımız buzu oydular, bir bardak yaptılar ve onun içerisine hoşafı koydular ve hoşafı size o şekilde sunduk. Bu cevap karşısında 2. Mahmut hakikaten çok mutlu olmuş.
Yüzünü düşünemiyorum ama.
Yüzünü düşünemezsiniz.
<laughs>
Yani o kadar memnun ve mahsus olmuş gerçekten o zamanın laflarıyla çok ince bir düşünce.
Ama çok ince bir düşünce yani. Hoşaf kabını buzdan olmuş.
O zaman da biliyorsunuz tabii buzluk yok. Hoşafın da o özelliğini kaybetmemesi için kesinlikle soğuk da olması lazım. Nasıl yapacak? Bu şeyi icat ediyor aşçılar ve o günü kurtarıyorlar. Ve padişah o kadar seviniyor ki diyor ki efendi diyor siz gerçekten nasıl yaşaması gerektiğini çok iyi biliyorsunuz.
Enteresan.
Onun için sizi kutlarım diyor. Ve tabii çok güzel bir jest olur
Önemli bir ayrıntı.
Darülzade için.
Çok çok büyük bir ayrıntı ama yani çok ince düşünülmüş.
Büyük, güzel bir, evet yani gerçekten bu çok ince düşünülmüş. Onun için bunu ben burada özellikle sizin programda seyircilere aktarmak istedim. Çok enteresan bir şeydir.
Evet.
Kendi güzel geçmişimizi, Osmanlı kültürünü işte yerine göre bu bir yeme içme kültürü.
Tabii ki.
Orada aktarıyoruz. İnsanlarımız bilsin, yeni nesil bilsin, nerelerden nerelere geldiğimizi bilsinler ve asil olsunlar. Asil bir toplum olarak asilliğimizi sürdürelim. Çünkü bunları bilmezsek bazen acaba neydik gibi gelir bana. Tabii belki yanlış söylüyorum ama yani geri bakma, ailenize bakarsınız, devletinize bakarsınız ve o zaman mutlu olursunuz.
Yo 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 hayır. Ben size bu konuda kesinlikle aynı fikirdeyim.
Dersiniz ki ben de devletime layık bir insanım, layık bir insan olmam lazım ve iftihar edersiniz. Kendinizi o yönde de işte asil bir havada, tabii burun havada demiyorum, asil olarak. Şimdi biliyorsunuz bazen isim vermek olmaz tabii buradan. Bizim ülkemizde de işte Osmanlı mutfağı yapıyoruz derler ama yapmıyorlar. Yani
Yok, yok hocam. Adı Osmanlı.
adı Osmanlı. Yani gidersiniz ben Osmanlı mutfağı.
Ben onlara şey diyorum, şirket ismi.
Yani giderim ben orada salmon balığı yersem alafranga usulü yahut da işte ne bileyim ben Fransız usulü ya bilmem ne usulü. Olmaz yani o günü bana yaşat. Çünkü ben oraya onun için gitmişim.
Evet.
Osmanlı'yı yaşamak için gitmişim. İki parça bir şey yiyeceğim veya bir giriş yiyeceğim veya bir ana yemek yiyeceğim. Vazgeçtim şeyinden, tatlısından, deserinden vesairesinden. Yani İsmini koyarsanız, nasıl ki etnik mutfakları biliyorsunuz.
Kesinlikle.
Fransız mutfağı gidersiniz, Fransız mutfağı yersiniz. İtalyan mutfağı, İtalyanların yemeğini yersiniz. Bizim burada Osmanlı dediğimiz zaman hakikaten Osmanlı'nın yemeğini yemem lazım. Benim istediğim budur.
Tabii canım, o kadar enteresan yemekleri var ki mesela pırasa dolması var.
Ya.
Pırasanın en ince o kat kat biliyorsunuz pırasadan dolma yapmışlar.
Gördünüz mü? Yani ben hiç şimdiye kadar mesela duymadım.
Pırasa dolması çok enteresan.
Enteresan bir şey. Almanya'da eğitim görürken mesela Pratsa'nın çorbasını öğrenmiştik. Ama o güne kadar Pratsa'nın çorbasını bilmiyorduk.
Çorbası olduğunu bilmiyordum.
Gerçekten yani bizim Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde olsun, hatta güneyde olsun.
Hizmet içi eğitim vermek zorunda olan bir yer, yani OTEM'den başka bir yer bilmiyorum ben. Yok öyle bir yer zaten.
Şimdi tabii ki işte uygulamalı, uygulamalı yalnız biz yapıyorduk bu işi.
Sizler senelerdir uğraştığınız için. Evet.
O da uygulama herkes yapamıyor. Bugün üniversitelerde, yani biz kimseyi burada kınamak için söylemiyoruz.
Yok, hayır.
Değerli hocalarımız vardı.
Teoriye yönelik onlar.
Teoriye yöneliktir ve bizim en büyük mücadelemiz, diyoruz ki bu bardaktaki suyu içmek bile bir egzersizdir. Yani bunu da bilmek lazım. Bardağı koymak da bir egzersizdir. Bunları yapmak lazım.
Hemen bir saniye yemeğimize bir bakalım.
Yemeğimize bakalım.
Pişmiş mi? Şuradan. Pişmiş.
Peki sevgili Arzu, ben siz çalışırken ben devam edeyim toparlanma açısından.
Lütfen.
Evet, günümüzde biliyorsunuz görkemli otellerin ve restoranların görkemli salonlarında yine özellikle Türkiye'de tasavvuf ve klasik Türk musikisi eşliğinde oldukça leziz iftar sofralarına rastlıyoruz. Bu da yine bir kültürdür, yine güzel bir olaydır. Ve son olarak tabii ki bağlamak istiyorum bu programı, konuyu.
Çok memnun oldum.
Ramazan menülerine ilişkin birkaç örnek vermekte yarar var gibi düşünüyorum.
Lütfen. Lütfen.
Serpme iftariyeliklerden birkaçını sayacak olursak, bizim pastırma dediğimiz füme, bu dil fümesi olabilir, salmon fümesi olabilir, peynir, reçel, bal çeşitleri, yani hepsinden olacak, peynir çeşidi olacak, reçel çeşidi olacak, bal çeşidi olacak. Bunlar hep serpme iftariyeliklerdir.
İftariyelik.
Yani sizin dediğiniz gibi tereyağı da olacak, sizin istediğiniz tereyağı da olacak.
Kahvaltılık, evet. Oh ne güzel.
Hatta zeytin, hurma ve mevsime göre bazı ufak tefek yeşillikleri de bulundurabilirsiniz. Turşu da dahil.
Peki hocam bir şey diyeceğim. Mesela ben zeytinyağı koyuyorum bir kaba ve üzerine biraz baharat, taze yeşillikler koyuyorum ki hani midemiz hemen şey olmasın diye.
Ha, o çok güzel. O daha da güzel. O daha da güzel. O zaten çok doğru bir şeydir.
O doğru bir şey değil mi?
Mideyi hani eskilerin dediği gibi mayalamak açısından iyi bir şeydir ve bugün bu alışılagelmiş bir Adettir ve birçok iyi restoranda da, lokantada da bunu veriliyor.
Bu veriliyor galiba.
Girişte, giriş başlamazdan önce o girişin bir girişçidir bu. Yani ekmeği batırırsınız ve o zeytinyağından, tabi o zeytinyağında bir sürü aromalar vardır.
Evet.
Kekiğinden tutunuz diğer özelliklerine kadar soya da koyanlar vardır. Ama turşu da dedim, dikkat ederseniz serpme iftariyeliklerde o iştahı açsın diyedir. Hurma da genellikle bazı insanlar zeytin yerine hurmayla iftarını açarlar. O bakımdan diyorum ama gelen anlamda haklısınız, kahvaltılık şeklinde olur bu serpme iftariyelikler giriş olarak.
Bir de burada, evet, bir de burada hemen yine sözünüzü bağla keseceğim. Hurma için bugün, bu sabah